Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jawhead oynuyoruz. Vallahi aklımda hiç Jav yoktu ama kalınca mecbur aldık. Çünkü biliyorsunuz ki metadaki en güçlü şampiyonlardan bir tanesi şu anda Jav. Şöyle takıma bakıyorum, takım kendi arasında kaos modunda yani sürekli bir kavga şeyi falan ama Esmer'i saldık. Ghost'ları, Akai'leri var. Karşı güçlü alfaları var. Change'leri var. Ama biz de kötü değiliz. Biz de güçlüyüz. Bakalım neler olacak. Bu arada 3-4 gün içerisinde 1 vs 1 videosunu çekeceğim. Haberiniz olsun. 1 vs 1 videosuna katılmak istiyorsanız aşağıdaki açıklama linkinden Gamer Arena'ya üye olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü videoyu Gamer Arena sponsorluğuyla ve Gamer Arena üzerinden çekeceğiz. Yani sonra bana demeyin niye biz 1 vs 1 videosunda yokuz demeyin arkadaşlar. Eğer katılmak istiyorsanız Gamer Arena'ya üye olmanız gerekiyor. Aşağıdaki linkten haberiniz olsun. Lilia gel hadi kanka. Ben tek başıma kesmeyeyim burayı. Like atmayı, yorumu da unutmazsanız sevinirim. Hala da abone değilseniz abone olarak da büyük destek olabilirsiniz diyerek videonun başındaki duyuruları yapıyoruz ve başlıyoruz videomuza. Şuradan birinci yeteneği açayım. Burayı bir hızlıca ittirelim. Karşı jungle buraya gelmemiş. Kafama niye alev atışı yedim la ben? Hop geri döndüm. Aha, Akdeniz'i buraya attı. Allah'ım şans yüzüme güldü. Çok nadir görülen bir şeydir bu. Hemen şuradaki benim buff'ım basacak o. Çok net yani benim buff'ım basacağı. Red'ine git işte. Ha. Sen Red'ine git, ben de burada buff'ımı alayım kardeşim. Mavimi alayım. Hop. Zaten o kadar seri kesiyoruz ki arkadaşlar. Şuna bakar mısınız yani? Jav güçlü. Alın oyun kazanın. Bu kadar basit. Vallahi alabiliyorsanız alın oyun kazanın. Şimdi izleyin. Jav çok oyunum da yok. Jav'ı çok iyi de bilmem. İkinci yeteneğe basıp rakibi zıplatıp böyle birinci yeteneğe bastıktan sonra oyun zaten sizin. Ciddiyim <laughs> bu arada. Kes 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 kes. Hop. Şu orman dönme hızına bakar mısınız? Ayakkabıyı büyü direnci çıkacağız. Bu karşıya ayakkabıyı büyü direnci çıkmazsanız size söverler ve haklı söverler. Çünkü yani bak Ghost AP, Esmer, Change bunlar varken ayakkabıyı başka bir şey çıkmayın arkadaşlar. Aa, kule altı yapalım hadi. Bak gördünüz mü ya? Pek bir şey yapmadım. Bu aslında Jav'ın güçlü oluşu. Benim güçlü oluşum değil. Ayakkabımda çıktım, hemen orman dönmeye devam edeyim. Leslie bu arada seçim aşamasında bana sövüyordu gerçek değilim diye. Bir de arkadaşlar o kadar çok küfür yiyorum ki fake senseyim diye. Dur kanka, dur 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 dur. Bekle, gösterme kendini hemen. Hemen kendini gösterme de kaçmasın ya. Keyfimden demiyorum sana gösterme diye. Aha.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. <laughs> Teşekkür ediyorum. Bir şey, vallahi bir şey yapmıyorum ya. Vallahi oğlum. Niye bu güçlü ya bu kadar? Niye bu kadar güçlü? Şunu atalım. Dakika 2'de manyak. İyi, hızlı bir manyak oldu. Şunu da zıplatalım. Dediğim gibi aklıma hiç Java videosu çekmek yoktu da arkadaşlar. Şöyle şimdi bugün bunu çektikten sonra çıkmam lazım. O yüzden Java zaten karşıya salsaydık Esmer var. Oyunu kaybettik demek oluyordu bu. O yüzden mecbur aldım Java ama çünkü benim amacım oyun kazanmak, puan kasmak falan değil biliyorsunuz arkadaşlar. Güzel içerik çıkartmak o kadar. Ben de o Franco destek hamlemi girmemiş. Sıkıntı onun için.
Annemle babam nerede?
Bu da öldü. Sen de öldün kanka. Ay ay. Neyse bizimkiler fit diyor. En azından karşı sur vermez herhalde. Gel şu anın gold'unu alalım. Aa, bizimkiler gold'u yemişler bile. Ben az önce burayı <laughs> işe yaptık ya. Buff'ı var mı üstünde? Var. Bir dahaki turtle da vermemem lazım benim. Hop, burayı da topluyoruz. Meta'nın en güçlü kahramanlarını oynayınca böyle arkadaşlar işte normalde biz biliyorsunuz farklı farklı şeyler oynuyoruz. İyi. Akai'yi attım ama. Beni itme kanka. Beni kesemezsin. Bak minyon da atıyorum, stunlıyorum. Nasıl takım? Ya takımı nasıl seven bir oyuncuyum ben ya. Şu turtle'ımızı da alalım. Bu saatten sonra yenilmeyiz diye düşünüyorum. Çünkü neden olmasın? Ben kaçar öldüm. Evet, böyle şeyler olabiliyor. Fazla zorlamak işte bu arkadaşlar. Şımarıklık bu. Üzerimdeki turtle buff'ım gitti. O turtle'ı şu an boşa almış oldum. Ama hala yenilmeyeceğiz çünkü neden olmasın. <laughs> Oğlum bu lafı da çok seviyorum da. Ana bizim, ben diyorum ki takım önde kaybetmeyiz de. Ben şeyi görmemişim. 9 kill'in 8'i bendeymiş. Gel lan gel, arkaya atayım seni. Cık, atamadım. Aa, free. Neyse Leslie'yi alsın. Ayıp lan Franco, onu da çalmaya çalışmazsın.
Demek benim buff'ımı çaldınız. Demek benim buff'ımı çaldınız. Bunun cezası var ya size kesilecek, merak etmeyin. Hop. Şunu da keselim. Bitmeyen savaş sonra umutsuzluk. Evet. Helal lan Leslie. Geliyorum, oynayın Change'e. Aa, çekti bizimki. <laughs> Havaya zıplattığımla öldürdüğüm bir oluyor. Gel Alfa. Ghost burada. Değilmiş. Ha, Ghost ölüymüş lan. Hiç var ya. Sensei sen de ne eşeksin ya. Ben kaçar. Geliyorum, o alfa ile kesilmemiş bir hesabım var kanka. Çalabilir miyim? Teşekkür ederim. <gasps> Kaçmasın. Öldü. Gelecek o, gelecek sana. Lan lan. Yanlışlıkla attım da şimdi bait yani onu bait dedik, biz Lilia'yı kestik. Sövecek ya. Uf, <laughs> yanlışlıkla attım vallahi arkadaşlar. Otomatik bastım yeteneği, fırlattı pıt diye.
Niye bu kadar kötü adam?
Hemen şunu alalım. Çarpım yok. Haklı adam ya. Ama bilerek atmadım. Deli gibi kalkan aldım bu arada. Oğlum 14-1 ne ya? Kanka çaldırmam. Çarpım var. Ama bir yerlerden kule almam lazım. Oğlum sal onu bak bak. Sal onu bak. O benim hassas noktam. Ya benim Akdeniz'imi çalma kardeşim bak. Vallahi bozuşacağız ya. Hemen şurayı da alalım. Kes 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 kes. Oh, bitmeyen savaşta çıktık. Umutsuzluk hemen.
Niye bu kadar kötü adam?
7 dakikada 14 kill. Oğlum çok iyi lan. Şimdi mecbur buraya gelecekler. Ben şurada bir pusuya yatarsam birini kesebilirim. Çünkü bizimkiler kuleyi açıyorlar. Yani buraya dönmek zorundalar. Hatta şurada beklerim. Oğlum böyle bir hasar olabilir mi ya? Oğlum nereye çekiyorsun? Keseceğim adamı çekiyorum Franco. Az daha kesemiyorduk. Hop, burayı da açıyorum.
Annemle babam nerede?
Önce kuleyi açabilir misiniz? Teşekkür ediyorum. Kule her şeydir arkadaşlar. Kill yani 15 killim var evet ama.
Acıdı mı?
Bir yine pusuya yatalım da. Javla çok kastıktan sonra zaten pusuya yatınca arkadaşlar bir şey yapamazlar. Yani saf atsalar da bir şey yapamazlar da saflar yok zaten. Ya havaya zıplattığım an ölecekler öyle söyleyeyim. Beni gördüler ya. Unuttular şu an. Evet gördüler ama şu an unuttular. Gel buraya. Düz vuruşlarımız da çok güçlü pasiften dolayı.
Çok mu güçlü?
<laughs> Eğlenmeyelim mi? Eğlenmek bizim de hakkımız değil mi? Bu bilerek oldu. Az önceki yanlışlıkla olmuştu. Sallan Leslie'yi. Sallan. Al lan sana. Al lan sana. Al lan sana. Gel gel sana 4'te 4 salmam tabii ki de. Ben keserim ama. Gel hadi 1v1 gel gel gel. Base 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 base. Base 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 base. Gelecek ve ben onu keseceğim, izleyin.
Annemle babam nerede?
Alfa ile ikisi beni kesebilir mi diye düşünüyorum da. Şimdi Alfa'nın ultisi işi bozabilir. Nivya'cım geliyorum kankacım buff'ı almaya. Hop. Tamam. Lesley ölmesin. Uf, Lesley de kastı artık, o da ölmez ki. 8-1 olmuş o da maşallah. Ciddi anlamda maşallah dediğimiz bir hafta yaşamıyor. Bir hafta değil, bir saniye yaşamıyor. Kalet oyunu satıyor kardeşim. Pek bir problem değil yani, yenilebilirim vallahi umurumda olmaz. Ha Kalet galiba bize bir şey yazdı aşağı, ben görmedim.
Leopard çok mu güçlü?
Kanka almasam da olur Kalet, o kadar ciddiyim ki bir eğlenelim diye fırlattık seni zaten. Oo güzel, burayı alırsak diyecektim de ben öldüm galiba. Ulan Akai, ulan Akai. Karşıda kimler kasmış? Karşıda kasan yok, bayağı düşürmüşüz. Lesley aşağıyı temizlesin. Kalet bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Bilerek fitlemiyor yani, az önce bilerek öldü de. O adam oyunu kazanmak için affedersiniz bir yerlerini yırtar arkadaşlar. Kabeytini yırtar çünkü İmamar'ı gidecek diye ağlıyor. Son 4 oyundur yeniliyormuş bak. Bir yapar iki. Aa, Lord gelişmeden alın hadi. Evet evet evet, Lord yapın. Lesley orayı var ya öyle bir toplar ki yani. Benim veliahtım şu an Lesley.
Kalet oyunu bak ya şöyle bakın şimdi size söyleyeyim. Baktı oyunu kaybediyoruz böyle çok bir hafif, o zaman oynamaya başlar. Şimdi fitler. Dur geliyorum, onların hepsini keseyim.
Düşman lordu katletti.
Ben öleceğim.
Bir düşmanı katletti.
Dur lan dur lan dur lan. Aha ölmedim lan. <laughs> Her şeyin kill olmadığını anlayacak şimdi.
Acıdı mı?
Her şeyin kill olmadığını anladım şimdi arkadaşlar. Bütün videolarımda söylerim, her şey kill. Adam bir kere fırlattık diye var ya, zaten 0-7 oynuyor da. Taşıyalım bakalım. Bugün de onu taşıyalım. Şu ölümsüzlüğü de çıkalım da biz. Artık gold vermiyor. Sıkıntı yok ölmesinde. Artık değil, zaten hiç gold vermiyordu.
Adam var.
Şu Leslie'yi koruyayım da ben.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Oo, Akai çok iyi tuttu ya. Ben niye buna hasar veremiyorum? Hop kaçar. Keseriz. Hadi sana güvendim Lilia. Bak Lilia sana güvendim. Aa keşke güvenmeseydim.
Katledildi.
Base atan Jav. Gene atarım kanka. Sıkıntı yok. Çıkamayacak. Aa, alttan minyon gelmiş.
Saldırı altında. Düşman katledildi.
Kalet'in main şampiyonu niye fitliyorsa? O main şampiyonuyla yenilmeyi göze aldıysa ben hayli hayli yenilirim ya. Hiç problem değil. 10k Esmer biraz fazla kastı karşıda. Yoksa yine taşırız. Akai full zırh mı kasıyor? Evet. Full artı full zırh gidiyor. Kestin Lesley. Aa son mermi yokmuş.
Seri katil.
Dur neyse hadi ciddiye dönelim de kazanalım. Şu Esmer'i oynattırdığım an kazanacağız zaten. Şey Esmer diyorum ya Lesley'e.
Kuleniz saldırı altında.
Girerim de bizimkiler gelir mi acaba? Gel ya ben şöyle saldırayım, siz de alırsınız bak. Beni araya alacak yine bunlar.
Bak her şeylerini attılar. Lesley nerede? Lesley keşke savaşta olsa.
Geri çekil.
Bu arada Kalet oynayacak ya. Ben adım kadar eminim bak.
Destan yazıyor.
Gördünüz mü? Hani fitliyordu bak, kaçmaya çalışıyor. Böylelerinin ciğerini bilirim, ciğerini. Çünkü onun main şampiyonu. 500-600 maçı var. Kazanmak isteyecek.
Geri çekil.
Lesley benimle oynasa yine taşıttırırım da. Bak mesela tekler onu Lesley. Bir daha vur doğduğunda. 10 saniye bitirirler mi? Herhalde bitiremezler. Tamam, bitiremediler. Şimdi size biz bir takım savaşı alacağız. Ondan sonra oyunu kazanacağız. Ah be, Franco birini çeksem var ya. Alın size valla, kim gelirse dedim Akai geldi. Aa yine öldük.
Kuleniz yıkıldı.
Toplar toplar bizimkiler. Lesley nerede? Lesley o kadar içeri girersen ölürsün diyecektim. Sen muhteşemsin ya. Sen muhteşemsin. Ne dedim? Veliahtım Lesley'dir dedim. Bizim bittiğimiz yerde Lesley başlar. Aslan aslan. Bu arada ciddi troll oynamıyorum. Şu an ciddi oynuyorum ha. O Java oyunun sonunda düşüyor çünkü. Esmer iyi oynadı. Vallahi Esmer iyi toparladı. Beni tek sıkıntıya sokan Esmer şu an.
Takımın bir kule yıktı.
Fitlesin ya da AFK kalsın hadi abi. O kadar kaybedeceğiz kaybedeceğiz diyor da. Şimdi seni bilerek kastırdım diyor. Ay ay. Oyun kazanmasını istemiyorum ya valla.
Niye bu kadar kötü adam var?
Lord'a niye girmediler ki? Satacaklar herhalde de Lesley'e bundan sonra toplar hepsine tek atar.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın
Uf, Esmer'in kalkana bakın. Base bu arada gidebilir.
Takım arkadaşın katledildi.
Hala kazanmış değiliz. Lord gidecek. Büyük ihtimal Lord'u tutamayıp yenileceğiz ya. Yenildik yenildik, bitmeden yenildik.
Üstünüz saldırı altında.
Oh mis mis. Ne güzel yenildik ama.
Durdurulamıyor.
Allah'ım bu kadar bir enteresan video görmedim ben. Kalet'in MMR'ı gitti. Kalet'in MMR'ı gitti. Bilerek yenildirtmedim de yani. Yenilsem de problem değil. MVP benim. Anam çok küçük bir farkla MVP olmuşuz. Kasıtlı besleme, tamam. Arkadaşlar zaten oynamayı bilmiyordu. 0-4 0-5 falan gidiyordu. Fitlediği de yok. Şimdi bu oyun niye yenildik? Ben trolledim. Lilia kötü oynuyor. Seni dünya derecene sokayım. <laughs> Klede diyor. Ben trolledim. Lilia kötü oynadı. Leslie gereken pozisyonu almadı. Karşıda Esmer var. Esmer deli gibi vurdu. Değişik bir video arkadaşlar. Ama tek attık yani. Bu tek attığımız gerçeğini değiştirmez. Sizleri seviyorum. Like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Gamer Arena linki açıklamada var. Gamer Arena'da üye olursanız güzel olur. Sizleri seviyorum. Bay bay. Instagram'dan da takip edin. Dünyanın en büyük Türkiye'nin en büyük çekilişi var. 50.000 elmas. Öptüm, görüşürüz.